Çeviririz.
Evet sevgili niyoreis kanalı izleyicileri, bir Galatasaray Tottenham maçında daha değil, daha olur mu?
Uzak şimdi Mertens yaptı ortayı. Savunma topu karşıladı. Yunus!
Oy!
Aman Allah'ım!
Ne? Ananı!
Gol!
Ulan ne gol lan?
Yunus gol!
Sen ne diyorsun?
Vay pezevenk.
Yunus!
Ulan bir bu eksikti, bu dünyanın en güzel golü eksikti ibnelerde ya.
Jenerik
Abi ballı takım.
OSİMEN'den beklerdim ben bu golü. Türk'ten çok güzel.
Allah sizin cezanızı versin be oğlum be.
Kaleci
Tottenham dedik, bağrımıza bastık.
görebildi.
Siz de hançerlediniz arkadan ya.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ulan nasıl bir gol oğlum bu?
Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok.
Gelişine şok diye bir koydu.
Kaleci ya, Allah'a emanet kaleci ya.
Ya ne kalecisi be abi, Kur'an çarpsın.
Abicim ortaya gidiyor ya.
Ya maymun olsa kurtaramaz oğlum, manyak.
<laughs>
Ortaya gitmiş lan. İbne hakem, İbne kaleci.
Lan ortaya gidiyor ya.
Sallama baba. Sallama bu Puşkaşlık golü alacak şimdi.
Vallahi billahi Puşkaş gol attı ya.
Dördürüyor. Osimhen
Lan geri zekalı.
Lan!
müdahale.
Lan!
Tamam.
Icardi.
Tut şunu!
Ondan Barış Alper'e.
Penaltı var galiba orada.
Barış Alper Icardi'ye.
Tut lan şunu!
Icardi açı kayboldu.
Sürünüyor Icardi.
Icardi yerden çevirdi yardımcı.
Allah'tan be. Evet sevgili niyoreis kanalı izleyicileri, Galatasaray Tottenham maçında tepki videosu.
Boş kalıyor, oyuncu çıktı. Tüm ataklara kafa.
Kırmızı kart lan!
Gol var lan pezevenk.
Ulan Sanchez Manchez kırmızı kart ya!
Ya hiçbir şey yoktu.
Şimdi topla çıkıyor Sanchez.
Ulan gol var lan.
Vermedi İbn Hakem. Ulan bunları Avrupa'yı da ayarlamış, dünyayı ayarlamış bu Galatasaray hainleri ya.
Allah.
Eyvah! Arka direk tut!
İyi bir
Allah'tan be.
Allah'tan ayağı yok.
Evet. Galatasaray gördüğünüz gibi Tottenham maçı tepki videosuyla birlikteyiz. Gönül isterdi ki Galatasaray'ı tutalım. Yani Türk takımı falan filan ama arkadaşlar ben eskiden beridir, Lineker zamanından beri ben Tottenham taraftarıyım.
Abdülkerim seyrediyor. Torreira.
Ben bile stadı falan filan.
Şimdi Dries Mertens.
Yani yalandan kim ölmüş?
Yunus.
Gameplay.
Hadi soralım bakalım. Kaç kaç biter?
3-0 Galatasaray.
Maç 1-0 şu anda zaten onun oldu. <laughs> Sen söyle lan.
3-2 Tottenham.
3-2 Tottenham. Yener diyorsun. Sen ne diyorsun lan?
Sağ kanatta Barış kendisini
Bir düşüneyim.
Oğlum demin dediğini desene.
gösterdi kanattan ama Barış Alper top dışarıda.
4-0 Galatasaray.
4-0 Galatasaray. Ben Tottenham'ın 4-2 maçı alacağını düşünüyorum.
Az önce ben söyledim ya.
Hadi vira bismillah.
Yine girer aslında.
Son, Öpinson
3'te 2 değil.
Girer tabii canım.
pasta arka.
Lan oğlum ya.
Lan!
Siktir git. O da gitti var ya.
Çık! İbne temin şansa bir tane attın sen 40 metreden çakacak. Ne çakarsın yavşak Yunus? Lan sen futbolcu musun lan sen?
Denemeye devam
Sahte şey.
Pas.
Abi kafayı yiyeceğim ya.
Ya sikeceğim oynayacağınız oyunu ha. Yavşak Tottenham.
Attı çalımı Mertens.
Bu ne lan?
Abi çıkmıyor.
Mertens oyun sürüyor Maddison.
Abi bu nedir ya?
Babam buldu cipsi yiyordu. Bir de dökmeden yesin.
Son. Gray.
Avantajı var.
Archie Gray.
E sanki ne yapayım?
Şimdi ceza.
Gol!
Ya!
Yeni geldi.
Gol! Gol Ay be!
Oğlum var ya 5-0 anasını satayım.
Çak çak!
Bu maç 5-0.
Tottenham be!
Vallahi 5-0.
Tottenham be! 4-2 4-2. Gol!
La oğlum.
Gol Tottenham!
Offside var mı ya?
Yavşaklar! Yok mu abi? Adamlar bir sefer geldi. Haşır!
Offside olabilir ha.
<laughs>
İkinci pas offside olabilir.
Yok mu abi?
Bissouma
Kedi ne ya?
Çok güzel!
Aynı gol ha, aynı gol.
Aynı gol! Hadi oğlum be bir sen tut topu.
Tekrardan çevrilen top bu kez yardımcı hakemin bayrağını kaldırıyor.
Ya o bayrak ebenin ne yapsaydı ya? Yavşak ibni hakem, şerefsiz karaktersiz.
Bizim maç?
11'de.
Şimdi
Bugün 11'de.
Yok lig.
Sara sıyrıldı rakibinden.
Var var.
Gabriel Sara aç döndü.
Sivas'ta.
Gabriel Sara dribling halinde.
Sivas mı? Ay.
Sara
Anam.
Yapma be oğlum be!
Osimhen vurdu.
Aferin kaleci!
Şimdi Mertens.
Oh be!
Oy.
İnanılmaz.
Oğlum o ne lan?
Ya OSHİMEN çöp oğlum be, çöp be!
İkinci gol çok yaklaşıyoruz.
Şu gol kaçar mı?
Önce Osimhen, sonrasında Yunus doldurdu.
Sarı kafalı şey! Ya bir yakalasa var ya Tottenham parçalayacak da.
Ben Davies. Torreira bekletmeden nefis pas. Osimhen, Victor Osimhen.
Yapma!
Dökelim dışarıya.
Oh be!
Oy.
Yardımcı hakemin bayrağı havada.
Offside vardı galiba.
Ya gene
Şurayı yolla.
Yine orada Archie Gray, Barış Alper yapıştı ona, topu aldı.
Ya abi bunlar ne yapıyor ya? Ulan en kötü dikersin ya.
Sara'dan tek top geldi Torreira'ya.
Ne yapıyorsunuz ya?
Oradan Osimhen.
Offside.
yok offside ya.
Osimhen çevirdi ama uzak noktada kimse yok.
Oğlum bunlar ne yapıyor lan bu Tottenham?
Vallahi Allah.
Satılık ya.
İşte gözlerine
Aha çıkmadı lan.
Çıkmadı mı?
Direkte dur.
bayrak direğine çarptı, top oyun alanında kaldı.
Ulan maça bak ya.
Pedro Porro topu
Ya oğlum ya.
Nereye atıyor bu abi be? Nereye atıyor bu ya?
Şerefsiz satıyor ya.
Oğlum düşün.
Mertens yaptı ortayı.
Offside lan!
Go.
Offside oy! İbni hakem!
Yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Offside.
OSHİMEN siktir git! Yavşak! İtiraz etme! Maskeli adam.
Bayrak havada.
Bak be eski.
Sanchez.
Hayır oğlum.
Tamam mı abi?
Kes arka direği.
Hadi oğlum bir sefer daha geldin.
İçeri boş. Bal çevirdi.
Ya senin atacağın topu
Ya senin ben beni sol ayağım
Sara Icardi.
sokayım bu abi ya.
yok. Kessene bir orta.
Erkekler.
Sara.
Kur'an çarpsın ya. Al işte tamam.
Ayağın dışıyla düşündü.
Ya
Lan ne yapıyorsun oğlum, kafayı
Icardi.
Allah'ım ya Rabbim ya kafayı
yiyeceğim ya.
Dışından sıyrıldı.
yiyeceğim.
Yunus baktı.
Ben gideceğim oynayacağım ya.
Yunus Mertens koşuyu gösterdi.
Senin oynayacağın oyunun ama ben. Oğlum ya.
Osimhen.
Allah senin belanı versin. Geçmişini şey yapacağım. Kur'an çarpsın ya.
Topu kazandı Emir Sanchez.
Ya sokacağım Davidson'la, herkes topçu oldu maçı ya.
Pasını da verdi. Topun üzerinden atlamak istedi.
Kur'an çarpsın ya.
Yunus olmadı. Hızlı
Hayır oğlum.
Ne oluyor lan?
Aa, vallahi ya senin ne amca.
Ya siktir git ya.
Han mükemmelsin Kaan Ayhan.
Abi böyle bir şey var mı ya?
Ya adama verdi topu ya.
Bak kafanda vursa bir gerizekalı ya.
Vallahi billahi ya. 2'ye 1 yakalamışım oğlum be.
Topu alan Mertens.
Hayvan herif ya.
Boş alanı bulduk yine. Mertens'ten Icardi'ye. Mauro Icardi.
Kur'an çarpsın Galatasaray maçlarının hali seyredilmez ya.
Icardi gidiyor. Mauro Icardi dışarıya.
Fener Trabzon maçı bir de Galatasaray'ın maçları. Başka bir şey maç seyretmiyor ya.
Delireceğim ya.
Çok güzel.
Bu kez çabuk
Bu gol oğlum kalk. Müthiş çıktılar Kur'an çarpsın.
Baskıyı kırdılar.
Yani.
Vallahi müthiş çıktılar.
Baba adamlar çok kötü yakalamış.
Ya tamam abi gol bu.
Högminson,
Ver sarı kartını.
Ayağa kaydı lan, ne faul.
Nasıl kaçırıyor lan bu?
Ortaladı. Pedro Porro.
İki tane %100 kaçırdı ha.
Üçüncü gole çok yaklaştı Osimhen'le.
Ulan.
Sara.
İki tane %100 kaçırdı da Tottenham da ne yapıyor be kardeşim ya?
Abi Konyaspor bile bu kadar açık vermedi bu Galatasaray'a ya.
Konya nerede?
Sanchez'den iyi pas.
Tottenham Premier Lig'in 5.si.
Barış Alper.
Bunlar dağıtıyor.
Ahmet Spor'u getirdi daha iyi anasını satayım.
Mertens kavisli orta. Osimhen!
Allah sizin cezanızı versin Tottenham gibi oğlum be. İngiltere takımıymış, siktirin gidin nereye gidiyorsanız yavşaklar ya.
Osimhen!
Bu ne lan, bir dakika önce kaçırdı adam.
Victor Osimhen Show!
5-1 biter bu maç.
Böyle bir şey ben görmedim ya. Kur'an çarpsın görmedim ya.
Böyle defans mı olur ya?
Usta golcü!
Abi adam bir dakika önce %100'lük pozisyon kaçırıyor.
Bir dakika önce her dakika gol pozisyonu veriyorsun ya.
30 saniye sonra yine hata.
Bak kapat videoyu.
Satılık ya, satılık ya. Bunlar var ya dünya göt olmuş abi.
Bak kapat videoyu. Bunu mu çekeceğiz?
Icardi pas geçmedi. Orta Mertens'ten Osimhen dışarıya.
Balon.
Osimhen! Osimhen!
Ne yapıyor ya?
Bugün iki gol attı ama daha fazlası da olabilirdi.
Manyak ne kadar hırslı.
Kur'an çarpsın. Osimhen iki tane hat-trick yapabilirmiş bugün. Şuraya bak ya.
Taraftarları da ateşledi Osimhen.
Tottenham değil, Helva Spor gelmiş buraya. Tottenham Spor değil.
Kasap.
Vallahi Helva Spor.
Ama Torreira'dan müdahale.
Kasap.
Şuraya bak ya.
Pedro Porro. Sanchez göz açtırmadı Madison'a. Sanchez onun ortası. Osimhen. Osimhen'den pas. Icardi. Icardi son anda.
<laughs>
Attı ettik ya.
Müdahale geldi Defansından.
Yok oğlum. Osimhen Icardi'yi attırmaya çalışıyor. Şeye çevirdiler maçı, Kur'an çarpsın. Allah sizin cezanızı versin Helva Spor. Kur'an çarpsın bu kadar kötü.
Pedro Porro. Draguşin.
Şuraya bak ya.
Kazandı topu Osimhen. Ondan Mertens. Mertens çevirdi seken topu.
Ulan Icardi at da millet rahatlasın Kur'an çarpsın. Herkes sana çalışıyor.
Ne faul ya.
Devam.
Bir de kırmızı kart yiyor ya.
Aa!
Şır kırmızı kart.
Ulan Tottenham.
53'te. İlk sarı kartı görmüştü.
Kur'an çarpsın seni Premier Lig'de seyretmeyeceğim ya.
60. İkinci sarı kart.
Ağlıyor. Ayak yapıyor bak yavşağa bak.
İki oyuncu oyun dışında. 10 kişi Tottenham. Tottenham 10 kişi. Bissouma da itirazdan kart görüyor.
Ulan bak Icardi sen de bu maçta atarsan televizyonu kırarım bak haberin olsun. Şerefsizim televizyonu kırarım yani.
Düşünceli Postecoglou.
Benim asabımı bozmayın lan.
Barış Alper. Barış Alper. Forster ikinci pozisyon. Top dışarıda, korner.
<laughs> Spiker yoruldu Kur'an çarpsın.
Sağlı sollu yumruklar. Tottenham sallanıyor.
Spiker yoruldu. Sesi kısıldı yavşağın.
Galatasaray nakavt İstiyor.
Ne nakavtı, nakavt oldu zaten. Gol be!
Gol be.
Hadi oğlum be, 10 kişiyle yenelim şunları be! Hadi oğlum 10 kişiyle, 10 kişiyle.
Solanki
Bunlardan bir şey yok, numara yapıyorlar.
fark bire indi. Kaçırdık, kaçırdık. Büyük kaçırdık.
<laughs> Ulan ne gülerim Kur'an çarpsın ha! Ah kıçımıza.
Oyun buldu Tottenham.
Ne işin var lan senin orada?
Şimdi top Sanchez'de. Davinson Sanchez. Onun ortası Icardi. Dışarıya
Icardi atamayacaksın oğlum, sen atamayacaksın.
Mauro Icardi.
<laughs> Sen atama, herkes atsın.
Hakim Ziyech kurtardı topu. Hakim Ziyech bir çalım daha. Ziyech aradan oynadı. Icardi. Icardi gol! Ama yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Ulan bak. Adam %100'ü kaçırıyor gidiyor. Dönen top Icardi atıyor ya.
Yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Allah'tan offside ya.
Devam edemeyeceğim şeklinde bir işaret yaptı Icardi.
Osimhen geri gir. <laughs> Hepsi sakatlandı. Bu kadar kıçınızı yırtarsanız sakatlanırsınız hepiniz.
Şu an kontra presi Icardi Batshuayi oyuna girecek.
Yavşak gibi. Adamlardan 50 tane forvet çıktı. Hala da Batshuayi giriyor kardeşim.
Michy Batshuayi oyuna başlayacak.
Bizde bir tane adam yok.
Dzeko var. İyi mi?
Ha?
Dzeko var, iyi mi?
Dzeko'yu da al. Cenk Tosun'u da al. Öbürünü de al.
Belhanda
Inzaghi miydi? Neydi onun ismi?
hazırlandı. Uzun mesafeli pas oyun başladı.
Nesri. Ne Inzaghi, Inzaghi.
Pedro Porro. Jelert yerde.
Devam lan devam.
Devam dedi maçın hakemi dışarıda.
Öldü bu Galatasaray ya.
Torreira, Gabriel Sara.
Yürüyemiyorlar Kur'anca. Baksana adamlar abi.
Ondan Jelert. Sara da yerde.
Şuradan anla yani maçın satılık olduğunu ya.
Jelert şimdi faul.
10 kişiyle adam eziyor. Demek ki baştan sattın maçı yavşak. Tottenham. Ulan her şeyiniz para be oğlum be. Her şeyiniz para. Dininiz imanınız para olmuş sizin be.
Icardi kafayla gördü Batshuayi.
Ben sorularını cevaplarını verdim. Çağrı Ayaz.
Batshuayi vermedi.
Aa gol oğlum.
Savunmamızın arkasına çıkardı Sanchez.
Ya senin atacağın topun geçmişini çevirsiniz ya.
Muslera.
Ah be Tottenham be. Yaktın beni bugün Kur'an çarpsın ya.
Jelert oyun alanında tutamadı topu Jelert. Taç Tottenham'ın.
Yürüyebilecek hali kalmadı bunların.
Taç atışı kullanı. 88. dakika.
Hadi oğlum Tottenham be, hadi be oğlum be. İki sefer geldin, iki gol buldun be oğlum be. Hadi bir sefer daha gel. Üçüncü olsun maç bitsin be oğlum. Hadi aslanım benim be. Hadi Tottenham.
Berkan yanındaydı. Bissouma ayakta kaldı. Bissouma.
Fizik olarak mükemmel bir adammış bu ya.
Ondan Dejan Kulusevski.
Önüne geleni gezdi Kur'an çarpsın ya.
Kulusevski yaptı ortayı. Abdülkerim.
Aç onu ha.
Bentancur. Kapatalım merkezi. Şimdi Solanki.
Ya yapma be Solanke be.
Verdi Top Kerem'de. Kerem. Ziyech tek pas. Torreira. Torreira sıyrılmak istedi.
Yürüyemiyorlar hadi oğlum hadi. Vallahi yürüyemiyorlar bunlar.
Gördük Solanki. Topsar.
Tamam olsun devam devam.
Müdahalesi Gray.
Çok güzel.
Şimdi top Berkan'da. Berkan sol kanattaki boşluğa. Ki Pedro Porro havalandırdı. Muslera kalesini terk etti.
Aç.
Muslera aman müdahale yaptı.
Vur kaleye bomboş.
Kulusevski, dikkat edelim. Kulusevski
Ananı vur kale boş oğlum ya.
top dışarıda, nefesimizi tuttuk.
Ya yavşak ya. Keşke maçın başında 10 kişi oynasaymışsınız Tottenham be. 10 kişiyle ezdiniz Galatasaray'ı. 11 kişiyle uyudunuz yavşaklar ya.
Vurdu.
Ne yapayım? Başıma dönüyor.
Bentancur, Kulusevski.
Ne yapayım canım?
Vallahi kurtuldu.
Kulusevski.
Ya senin atacağın topu oğlum be.
Kaleciye. Sanchez onu durdu.
Faul var lan.
Abdülkerim topu uzaklaştırdı.
Yuu.
Berkan ilk kontrolü iyi değil.
Al onu, al onu. Çok güzel.
İlk kontrolü değil ama Kerem araya girdi. Arkası Kerem. Pasını da verdi Barış Alper'e. Barış Alper Frikikle topu taşıdı.
Ya bir şey yapamaz Barış oğlum be.
Barış Alper kalabalık geldik. Barış Alper.
Ya ne yapacak?
Ziyech pas istiyordu.
Gitti tribüne vurdu topu yapacak. Kaç dakika var lan?
İlk Barış Alper'den
Hadi oğlum hadi 2 dakika var. Haydi oğlum Tottenham. Ulan bir gol at var ya uçacağım yemin ediyorum ya.
Bentancur 90+6.
Tamam geliyor. Faul var.
Lizandra faul düdüğü.
Hakim Ziyech'miş. Siktir git Ziyech.
Torreira topa vurduğu için kart görüyor. 90+6.
Don gözüktü.
Haydi hadi yan top yan top yüklen.
Bu ne ya, altta bir yazı.
Topu şişir kaleye. Oğlum girsene de içeri ya. Kaç kişi 5 kişi. Bak bak hala top çeviriyor ya.
Pedro Porro. Yerde kaldı Torreira, Bentancur.
Allah sizin belanızı versin be.
Top dışarıda, taç.
Yavşağa bak şişirsene sen bir dakika kalmış sen hala.
Topu dışarı gönderiyor.
Git top yapmaya çalışıyorsun. Kaç sefer bulacaksın yapacak o fırsat. Orta fırsatını. Ben mi öğreteceğim size topu? Bitirme lan hakem.
Bitirdi Biser. Ve maç bitiyor.
Siktir git ya.
Galatasaray Tottenham'ı 3-2 mağlup ediyor.
Adamın asabını bozuyorsunuz be.
Rakipleri bir kalıyor. Puanını 10 yapıyor Galatasaray. İlk 8 yolunda dev bir adım atıyor.
Biraz sonra gerçek takımı göreceğiniz Fenerbahçe oğlum. Fenerbahçe rakibini 5-0 yener.